2'de 2 yaparak lige iyi bir giriş yaptık. Kocaeli Spor maçında tabii skordan ziyade bizleri mutlu eden oyuncuların sahada gösterdiğimiz organizasyonlara uymaları, taktik disiplinde oynamaları ve gollerin 2-3 tanesinin de bu 36-37 gündür çalıştığımız antrenmanlarda çalıştığımız organizasyonlardan olmasından dolayı bizi ayrıca mutlu etti. Ama belki çok klişe olacak ama daha ligin gerçekten çok başındayız ki bu seneyi biliyorsunuz 36 maç var, 34 de değil. Çok çok uzun bir maraton. Çok ciddiye almamız gereken bir şehre gidiyoruz. Bir takıma karşı oynayacağız. Bizim aldığımız iyi oyunla beraber gelen bu 6-1'lik galibiyet şimdi rakiplerde şunu uyandıracaktır. Biz Manisa FK takımına karşı biraz daha dirençli olalım, biraz daha motive çıkalım diye. Ve dün de oyuncularımızla bunu paylaştık. Bunun bilincindeler. Kaliteli ayaklara sahip bir takımız. İyi oyunculardan, iş ahlakı olan oyunculardan en önemlisi sahip bir takımız. Ama ligde artık ikinci ligi, TFF ligi veya Süper Ligi yok. Ligde gerçekten kalitenin öne çıkması için rakip takım kadar, en az rakip takım kadar mücadele etmeniz gerekiyor. Hatta onun da üzerine çıkmanız gerekiyor ki maçtan mutlu sonla ayrılabilelim. İki haftada oyuncularım sahada hem zihinsel anlamda hem fiziksel anlamda hem de oyun felsefesi anlamında ciddi şeyler ürettiler. Ama çok erken, geliştirmemiz gereken çok yönümüz var ve buna cevap veren de bir ekibe sahibim. Bundan dolayı inşallah içeride veya dışarıda oyunumuz değişmeyerek, kendimizi geliştirerek, üreterek devam edeceğiz. Afyon maçı da bu maçlardan biri olacaktır diye inanıyorum.